Topkapıspor. İstanbul 1. Basketbol Ligi'nde şampiyonluk mücadelesi veriyor Topkapıspor. Oyuncuları arasında basketbol camiasının yakından tanıdığı Engin Bayav ve Ömer Saybir de var. Antrenörleri Zeki Tosun, idarecileri ise İzzet Sürücü ve Nusret Işıldaksoy. Topkapıspor aslında çok genç bir kadroya sahip ama iki oyuncusu hariç. Beşiktaşlı Engin Bayav ve Galatasaraylı Ömer Saybir. İkisi de 40'ını geçmiş, defalarca ülkemizi uluslararası platformlarda temsil etmiş basketbolcular. Engin ve Ömer'in Topkapıspor'da ne işi var demeyin. Onlar gençlere destek olmak ve basketbolu sevdirmek amacıyla Topkapıspor için ter döküyorlar. 70 kez A milli olan Ömer Saybir, Topkapıspor'un performansını şöyle değerlendirdi.
Bütün öbür takımlar kadar şansımız var. Biraz işte tecrübemizden, onlardan bir üstünlüğümüz tecrübemiz. İnşallah onu da iyi kullanalım. En azından Topkapıspor'a bir güzellik yaşatmak, başka da bir şey değil.
67 kez A milli formayı giyen Engin Bayav ise Ömer Saybir'e göre biraz daha iddialı konuştu. Engin Bayav şu anda bile 1. Lig'de oynayabileceğini iddia ediyor.
Bana sorarsanız ben birincilikte de oynarım diyorum da çok zevkli bir şey. Yani burada ter akıtmak, o mücadele ruhunu burada tekrar canlandırmak çok çok güzel. Ama gönlümüz hala birincilikte oynamaktan yana. Yaş 40 daha genciz. Genciz inşallah. Buradan yetişecek yeni genç arkadaşları birincilikte görmek istiyoruz.
Genç kadrosuyla bu yıl ikinci profesyonel lige çıkmayı hedefleyen Topkapıspor'un idareciliğini de yine eski Galatasaraylı basketbolcu Nusret Işıldaksoy yapıyor. Işıldaksoy arkadaşlarının da desteğiyle bu amaçlarına ulaşabileceklerine inanıyor.
Arkadaşlarımız bizi kırmadı. Ömer'le Engin bu sene de oynuyorlar ve şu anda ikinci baharını yaşıyorlar. Geçen hafta 40 sayı Ömer Saybir attı. 25 sayı da Engin attı işte. Toplam 60 sayı onlar atıyorlar. Çok iyi abilik yapıyorlar onlara da saha içinde. Güzel oluyor yani. Topkapı için güzel bir olaylar yaratmaya çalışıyoruz şu ara.
Faal spor yaşantılarını noktalamış fakat spordan kopamamış eski sporcuların desteklerinin tüm branşlarda devam etmesini diliyoruz.